2009 yılında Bitcoin ağının faaliyete geçmesiyle birlikte oluşmaya başlayan kripto varlık ekosistemini çok riskli kategoride değerlendirmek gerekir ama bununla birlikte Bitcoin başta olmak üzere kripto varlıklar bazı teknolojik yenilikleri de beraberinde getirerek popülerlik kazanmıştır. Peki ama Bitcoin nedir? Kripto varlıklar içinde en çok bilineni Bitcoin'dir. Günümüzde kripto varlık ekosistemindeki parasal büyüklüğün yaklaşık yarısını Bitcoin oluşturuyor. Bitcoin ağı, kullanıcıların merkeziyetsiz bir şekilde, yani herhangi bir finansal aracıya ihtiyaç duyulmadan birbirlerine Bitcoin transfer etmesine imkan vermektedir. Bu işlemler blok zincir teknolojisiyle gerçekleştiriliyor. Blok zincir, birçok bilgisayarın bir ağ üzerinde birbirine bağlı olduğu bir veri tabanıdır. Bunu bilgisayarlar arasında işlemlerin kaydedildiği ve paylaşıldığı bir dijital defter gibi düşünebilirsiniz. Her blok, blok zincirindeki önceki bloğa referans verir ve içindeki belirli bir zaman aralığında yapılan işlemleri, örneğin Bitcoin gönderme veya alma işlemlerini barındırır. Blok zincirin güvenliği birçok yöntemle sağlansa da bunlar arasında en bilineni kriptografi adı verilen bir teknolojidir. Bu teknolojiyle her blok, içeriği değişirse bunu tespit etmeye yarayan özel bir kodla bağlanır. Bu sayede verilerin değiştirilmediğinden emin olunabilmektedir. Blok zincir ağında bir işlemin geçerli olması için ağdaki bilgisayarların çoğunluğunun onayı gereklidir. Bu, işlemlerin sahte olması veya değiştirilmesi riskini azaltır. Bitcoin, madencilik adı verilen bir süreçle üretilir. Madencilik, teknik kapasitesi güçlü bilgisayarların karmaşık matematiksel problemleri çözerek yeni blokları blok zincirine eklemesi işlemidir. Bu işlem bazı güvenlik ve teknik gereklilikleri sağlamak için yapılmakta, sonucunda yeni bitcoinler oluşmakta ve bunlar madencilere ödül olarak verilmektedir. Günümüzde 20 milyona yakın bitcoin piyasada dolaşımdadır. Bitcoin'in arzı, geleneksel para birimleri gibi merkez bankaları ya da hükümetler tarafından kontrol edilmiyor. Bitcoin'in toplam arzı 21 milyon adetle sınırlıdır. Toplam arza ulaşıncaya kadar Bitcoin üretimi devam edecek ve ulaşıldıktan sonra dolaşımdaki Bitcoin sayısı sabit kalacaktır. Arzın sınırlı olması nedeniyle Bitcoin'in fiyatı piyasadaki talebe göre belirleniyor. Talep ise Bitcoin'in kullanım alanlarının artması, yatırımcılar ve hükümetler tarafından genel kabul görmesiyle ilgilidir.
Günümüzde bazı şirketler tarafından Bitcoin'le ödeme kabul edilmeye başlansa da ticari hayatta yaygın bir kullanım söz konusu değil. Bitcoin'in popülerlik kazanmasında arzının sınırlı olması, merkeziyetsiz bir yapıya sahip olması ve blok zincir teknolojisinin sunduğu güvenlik özellikleriyle saklanabilmesi önemli rol oynamıştır. Ancak günlük ödemelerde kullanımının sınırlı olması ve saklama yöntemlerinin kullanıcı hatalarına karşı hassasiyeti göz önünde bulundurulmalıdır.